Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi üçüncü ünitesinin son konusu olan bir sure tanıyorum Tebbet Suresi ve anlamıyla birlikteyiz. Tebbet Suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz on birinci suresidir. beş ayetten meydana gelen bu sure Mekke'de indirilmiştir. Adını ilk ayetinde geçen Tebbet ifadesinden almıştır. Bir beddua ifadesi olan Tebbet, kahrolsun anlamına gelir. Sure, Peygamberimizin amcası Ebu Leheb hakkında inmiştir. İslam'a en fazla düşmanlık edenlerden biri olan Ebu Leheb, karısıyla birlikte Peygamberimize çeşitli eziyetler etmiştir. Onun geçeceği yollara dikenler koymuştur. Allah Resulü ile alay etmiş, ona küçük düşürücü sözler söylemiştir. Ebu Leheb yaşadığı sürece İslam'ın yayılmasını ve Hazreti Muhammed'in tebliğini engellemek için çalışmıştır. Tebbet suresinde Ebu Leheb ve karısının Allah'ın gazabına uğradığı belirtilir. Onlara mallarının hiçbir fayda vermediği ifade edilir. Ahirette azaba uğrayacakları da haber verilir. Ben sizler için Arapça yazılışını yazdım, hazırladım. Şimdi okunuşuna bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve teb. Ma a'na anhu maluhu ve ma keseb. Seyesla naran zate leheb. Ve emraetuhu hammaletel hatab. Fi cidihe hablum min mesed diye okunur. Anlamı ise şöyledir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Ebu Leheb kahrolsun. Kahroldu da. Malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. O alevli bir ateşte yanacak. Odun taşıyıcı olarak ve boynunda hurma lifinden bükülmüş bir ip olduğu halde karısı da ateşe girecek manasını taşımaktadır. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.